Bugün sizlerle beraber Eagle ve Eagle beşin ilk videosunu bulacağız ve izleyeceğiz. Hadi bakalım. Tabii bu shorts olacak. Videolarda çok fazla yok. Shorts yapmayı planlıyorum. Ya hak bismillah. Böyle bunun bunun gibi oyun videosu dışı oyun oyunlar dışında video istiyorsanız yani yorum yapın, beğenin falan işte. Ya bir şeyler yapın siz. Yani bu video beğeni ya da yorum gelirse oyun dışında da bir şeyler çekeceğim. Mesela yani YouTuber'ların ilk videosunu falan bulurum. Aynı yaptığım gibi şu anda. Eagle beş abi ne yaptın sen abi? Abim bu arada video hazır değil mi abi? Hala bitmedi. Real Madrid'in şeyini bulmak gibi. İlk videosunu bulmak gibi Real Madrid'in. Hadi lan hadi daha iki bin yirmi üçteyim. Bu adam kaç yıllık adam. Çok short satıyormuş ya. Abim ne yaptın abim? Tabi işim gücüm yok şu anda. Eagle beş denen bir kanalın videosunu buluyorum. Kendisini de çok severim. Güzel shortsları var. Allah. Of. Hadi, hadi oğlum. Onda Arda Güler videosu var ya, Real Madrid'deki Arda. Uf, bayağı geriye gitmem gerekiyor ya. Bu ne anasını? Yeter artık, sıkıldım, direkt otomatiğe bağlıyorum. Abi sen Real Madrid'in videosunu bulmaya zor diyorsun Eagle beş abi. Senin ilk videon bulmak asıl daha zor. Buna nasıl satayım? Oho. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bak mesela artık yüzlü videoları geçtik. Yani bu ilerleme kat ettiğimizi gösteriyor. Çünkü baya yakın videolara hep yüzü var. Şu anda hiçbirinde yok. Yani bu iyi bir haber bizim için. Baksana başarma şansı orta. Herkes gözü kapalı Ronaldo yazsın gülelim. Yani, yani bunun gibi shortslar.
Abi ben direkt otomatiğe bağlıyorum hacı, artık yeter. Lan buldun mu? Vallahi buldum. Arkadaşlar buldum. Ananı buldum cidden. Talisca videosu.
Karanlık yollardan geçtik, zehir gibi sular içtik. Bir yanımızda ölüm.
Şu anda Eagle beş kanalının dur. Eagle beş kanalının ilk shorts videosu bu. yüz altmış iki bin görüntülenme. İlk video diye de.
Karanlık yollardan geçtik,
Zehir gibi sular içtik. Bir yanımızda ölüm, bir yanımızda yar seni.
Bir değil bin bir kere Sırat köprüsünden geçtik. Cehennem denen illetin ta göğsünü deldik geçtik. Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu. Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu. Bir sen kaldın geride, bir sen kaldın geride. Ah akıp gidiyor hayat, yüreğim anlıyor seni. Artık susma yorgun demokrat. Karanlık
Bakayım. Arkadaşlar aha aha cidden bulmuşuz. Arkadaşlar YouTube Shorts adında çektiğim ilk video, umarım beğenirsiniz. Yes be. Bulduk oğlum. Bulduk oğlum. yüz gramda. Yani bakın kanadı. Kanıt işte. Bakın kanıt. Hadi bakalım. Video burada bitiyor. Ve inşallah Eagle beş abim bunu görür. Bay bay. Şimdi heh, buradaydı. Kapat.